Bu videoda son zamanlarda milyarlarca izlenme alan bu adamı analizleyeceğiz. Bak, senin durumunu çok iyi anlıyorum. Video üretiyorsun, kapak fotoğrafını değiştiriyorsun, başlık, içerik falan düşünüyorsun ama hiçbir şekilde izlenmiyorsun. Çünkü bu adamın ve daha nicelerinin videolarında milyonlarca izlenme almak için kullandığı bu videoda anlatacağım üç taktiği bilmiyorsun. Sana bunları anlattıktan sonra bak, gerçekten garanti veriyorum. İzlenmelerin beş, on, yirmi, yüz katına çıkacak hatta. Şimdi dostlar, giriş yaptıktan sonra umarım dikkatinizi çekmişimdir. O zaman şu yüz otuz yedi milyon izlenen videoya bakalım. Şimdi hareketli bir giriş ve garip bir ses. Bakın tekrar açıyorum. Aynı zamanda şimdi videodaki her şey bir hook'tur dostlar. Hook ne? Kanca falan diyorlar. O kanca kelimesi biraz cringe oluyorum ben ama neyse. Ee, her şey bir kanca buradaki. Bakın arkadaki turuncu kocaman sekiz milyon yazısı. Burada duranlar, adamın koşuşu, adamın kaslı olması bile bir hook. Bakın bu cümlemi unutmayın. Adamın kaslı olması bile bir hook. Çünkü garip bir şey var. Yani adamın her şeyi, adamın kendisi bir ilginçlik, anladın mı? Neyse başlayalım. İki, ta- iki farklı açıdan bakacağım bu videolara. Birincisi, bu adamın bu videoların ilk defa izleyen bir insan ve e, adamın daha önceki videolarını izleyip bu videoyu izlemiş bir insan. Şimdi ilk defa izleyen bir insan gözünden bakmamız bence daha kıymetli. Çünkü bu adam sonuçta patlamadan önce ilk defa izleyen milyonlarca insan oldu değil mi? O açıdan baksak daha iyi olur. Biraz karışık bir şey anlattım ama gerek yok anlamanıza, neyse. Şimdi bu adamı tanımıyorum. Bakıyorum abi. Kaslı. Biri sonra su fırlattı. Hareketli bir başlangıç oldu ve kaydırmamı engelledi. Sonrasında izliyoruz. Bakın. Ve dostlar fark ettiyseniz bakın. Sürekli bir kat var. Sürekli bir kesim var videoda. Ama harbiden sürekli. Yani saniyede, saniyede bir, hatta belki daha kısa sürede bir bir şeyler değişiyor sürekli. Aynı zamanda bu videodaki en önemli etmenlerden bir tanesi nedir? Sestir dostlar. A S M R denen bir içerik tarzı var biliyorsunuz. Sadece seslere odaklanıyor. Yani bu tarz bir içerikte konuşma olmadığı için aynı zamanda bir evrensel oynuyor. Yani tüm dünyadan herkes izleyebiliyor. Aynı zamanda e, ne diyecektim? Aynı zamandasını unuttum ama yani sesler önemli. Şimdi bir kere burada yaptığı şey de ilginç. Bakın limon falan sıkıp yüzünü batırıyor. Yani ilginçlik bizi tutuyor, ne bileyim. O yüzden sosyal medyada çok fazla şey görürsünüz. Özellikle, özellikle Türkiye'de. İşte adamın burnu gariptir, işte yüzü gariptir, ne bileyim Testo Taylan'daki tipler falan. Görürsünüz, onlar ünlü olur. Neden? Çünkü kaydırıyoruz. Diyoruz ki bu lan deyip duruyoruz. Gariplik her zaman insanı çeker. Farklılık. Evet, kamerası değişiyor ve sürekli bir kat var, kesim var. Şimdi mesela e, çorapsız bir şekilde ayağını giymesi bile ona milyonlarca izlenme getiriyor. Bakın şu, bu cümleyi söyleyeceğim. Bu adamın ayakkabılarını çorapsız giymesi ona milyonlarca izlenme getirmiştir. Hatta belki milyonlarca takipçi getirmiştir. Neden? Çünkü yorumlara bakarsanız o kadar fazla şey yorum var ki. Evet bakın. Burada anlamayabiliyorsunuz ama e, evet bakın. Çok fazla kişi çorapsız ayakkabı giymesinden rahatsız ve çok fazla yorum geliyor. Binlerce yorum geliyor. Tabii ki bu da onu iyi etkiliyor. Adamın yaptığı her şey çok fazla yorum getiriyor. Aslında belki tutması en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Her neyse devam edelim izlemeye. Ve burada birazdan çok zekice bir şey yapılacak.
Bakın şimdi geliyoruz. Ve videonun sonuyla videonun başı aynı. Yani biz videoyu sonuna kadar izledik, yüzde yüz oldu ya. Ee, yanlışlıkla burayı da izliyoruz ve yüzde yüz on izlemiş oluyoruz mesela. Yani buradaki yüzde yüz onluk kısım, onluk kısım bile önemli. Ben bunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ee, bu arada dostlar küçük bir e, duyuru yapacağım. E, bu sene artık yavaştan on ikinci sınıf oluyorum ben. Ee, üniversite sınavı lisem. O yüzden videolara birazcık ara vereceğim. Böyle içimden geldiği için bu videoyu çekmek istedim. Ama fokusum maalesef istemeyerek e, <laughs> derslere hafiften vereceğim. O sırada merak etmeyin, arkada da bir şeyler yapıyor olacağım ve geri dönüşüm gerçekten çok sağlam olacak. Yani neden video gelmiyor diye merak ediyorsanız sebebi bu dostlar. Ama emin olun liseden kurtulduğumda, yani tam zamanlı bu işlere odaklandığımda beni çok sık göreceksiniz her yerde. Onun da garantisini veriyorum şimdiden. Her neyse, birkaç video sonra daha bakalım. Ha, şuna bakmak istiyorum. Bu adamın ilk tutan videosu ne oldu? Yani mesele o değil midir? Hani sizin zorlandığınız nokta şu değil mi? İlk tut, bir kere tutsam abi rahatlayacağım. Bu klasik cümle değil midir? Yani ulan videom bir kere önerilse, ulan videom bir kere tutsa falan. Ee, bu arada videonuzu tutturmak için, bir kere tutturmak için yapmanız gerekenler hakkında bir program oluşturdum. Küçük bir program. Aşağıdaki açık program değil, yani birebir çalıştığımız bir program. Açıklamanın en üstündeki linkten ona bir göz atabilirsiniz. Onu da söyleyeyim dedim, araya sıkıştırdım. Kusura bakmayın. Her neyse. Bir kere tutsam diyorsunuz ya, o zaman bu adam ilk ne zaman tutmuş buna baksak bence sağlam bir iş olacak. Şimdi burada on milyonlar izlenilmiş. kırk milyon acaba bu mu değil? Sanki bu mu? Evet, sanki bu ya. Bunlarda çünkü öyle bir şey yok. Tamam, bunu izleyelim bakalım. Ya bu da olabilir çünkü bu bayağı fazla izlenmiş. Her neyse, bunu izleyelim ilk. Evet, yine benzer ve ses gerçekten çok rahatlatıcı falan. Aslında strateji aynı. Çok diyebileceğim bir şey yok. Evet dostlar, şunu söylemek istiyorum. YouTube'da veya herhangi bir sosyal medya platformunda başarılı olmak için her seferinde yeni bir e, ürün çıkarmanız gerekmiyor. Üründen kastım yeni bir içerik çıkarmanız gerekmiyor. Bu adam bir videoyu tutturdu, tamam mı? Bin kere aynısını yapıyor. Bin, on bin kere. Ve her seferinde yüz milyon izlenme alıyor. Ama burada küçük bir ayrıntı var. Her seferinde aynı şeyi yapmak uzun süre sizi gerçekten çok ileriye götürecektir. Yani bir videonuz, her videonuz bin izlenirken bir videonuz yüz bin izlendiyse yüz bin izlenenin on farklı halini yapın. Ama bakın aması var. Bu anlatacağım şey gerçekten çok değerli. Birçok kanalda, birçok deneyimimde her seferinde bunu tecrübe ettim. Her seferinde aynı şeyi yaparken arada bir testler oluşturun. Test içerikler. Mesela bu adam da aslında yaptı orada, e, şunlardan birini. Aha bakın şu saatli mesele. Ve yaptığı gibi çok fazla tuttu. Ama şu anki konuşma bölgesini istemiyorum. Anlatayım, ondan sonra göstereceğim bu videoyu. Şimdi mesela on tane yaptın. E, on birincide de aynı şeyi yaparsan sıkılabilirler. Ve bir sıkılındı mı o içerikten patlarsınız abi. Bitti. İnsanlar sıkılmadan yeni içerikler bulmanız gerekiyor.
Bu cümleyi tekrarlıyorum bakın. İnsanlar sıkılmadan yeni içerik tarzları bulmanız gerekiyor. Sıkıldıktan sonra olursa çok geç olur. Ama eğer sıkılmadan şey yaparsanız, yeni içerik tarzı bulursanız de, deneye deneye. Diyelim üç tane denediğiniz tutmadı ama dördüncü denediğiniz tuttu. Alın abi, artık iki tane tutan içeriğiniz var. Normal olan ve saatli içerik. Bu adamın yaptığı gibi. Umarım bu mevzuyu anlamışsınızdır. Bunu YouTube'unuza, Instagram'ınıza uygulayın. Bu videoya da bakalım. Şimdi buradaki saat mevzusu da şöyle meme oldu. Yine bir saçmalık e, etmeni var videolarda. Zaten viral olan her şeyde hafiften saçmalık etmeni vardır. Neden? Bu bir ne bileyim Instagram'ın sahibinin şey dediği bir şey değil hani. Saçma olmalı. Tutan videolar saçma olmalı değil. Saçma olunca ne oluyor? <laughs> İnsanlar yorum atıyor. İnsanlar birbirine gönderiyor arkadaşlarına gülüp. O yüzden. Ya var olan her şeyin bir sebebi var abi. Her neyse burada da bakın mesela adam suyunu açarken saat işte beş dakika ileri falan gidiyordu. O yüzden bayağı meme olmuştu. Ve buradaki saat sürekli değişiyor. Aynı zamanda görüntü değişiyor. Gerçekten çok insanı şey yapan bir video. Görsel olarak tatmin eden bir video diyebilirim. Falan filan dostlar. Diyeceğim çok fazla başka bir şey yok. Açıklamayı kontrol edin. Eğer YouTube'da bin abonenize, ilk bin abonenize sahip olmak istiyorsanız, ulaşmak istiyorsanız ve para kazanmak istiyorsanız açıklamadaki formu doldurun. Ondan sonra bakacağız. Her neyse dediğim gibi çok fazla video gelemeyecek ama arada bir konuşmalı böyle kendi düşüncelerimi paylaştığım ve arada bir böyle viral şeyler çıkarsa onları analiz ettiğim videolar gelecek. Ama dönüşüm her zamankinden daha da güçlü olacak, bunu söylüyorum. Ee, kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere, bay bay. Bir de madem düşüncelerimi paylaştığım bir video oldu dostlar, şunu söyleyeyim size.
Eğer sosyal medyada gerçekten izlenmek istiyorsanız, bakın gerçekten izlenme süresini anlamanız gerekiyor. Bunu otuz videomda bahsettim zaten. İzlenme süresi nedir? İnsanları videoda tutmaktır ama sadece videoda değil, aslında tüm hesap, yani hesabınıza götürüp insanları yirmi tane videonuza daha tutmaktır. Mesela budur. Bunu yapabildiğinizde Instagram sizi, YouTube sizi ödüllendirir. Çünkü çok fazla vakit geçirtirsiniz insanları platformlarında. Ama bunu yapabilmenin yolu şey değildir. Algoritmayı öğrenmek değildir. Bunu yapabilmenin yolu S E O değildir. Bunu yapabilmenin yolu iyi videodur. İnsanların dikkatini çekmeyi öğrenmektir. İyi metin yazmaktır. Benim bu videonun başında size, e, kullandığım cümlelerin hepsi düşünülmüş cümle-, cümleler. E, izlenen içerik sosyal medyada akıllıca üretilmiştir dostlar. Size bunu öğreten adamları dinleyin. Ben size bunu öğretmeye çalışıyorum. Hiçbir zaman size S E O öğrettiğimi gördünüz mü? Hiçbir zaman size S E O öğretmem, YouTube S E O'dur, şudur budur. Ben algoritmayı anlatırım ama size her zaman iyi video yapmayı öğretmeye çalıştım.
Daha da öğretmeye çalışacağım. Zor bir mesele. O yüzden zaten kimse buna yanaşmıyor. Herkes kolay şeyler öğretip para kazanmaya çalışıyor. Ama gerçekten büyümek istiyorsanız iyi video yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Edit öğrenin. E, iyi metin yazın. Dikkat çekmeyi öğrenin dostlar. Bu kadar basit ya. Basit değil ama uğraşın yani. Evet, sinirliyim biraz.